Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Hatta gidecektik. Nerede zaten? Frank abimizden görev isteyecektik. Yani buradaydık. Şimdi oyunun sesini açıyorum azıcık. Siz duyun diye iki yapayım. Evet, hadi bakalım. Duymasanız da bir şey olmaz. Continue. Continue. Okey. Şimdi abimiz bizden bir yere gitmemizi istedi. Onu anladık. Sadece onu anladım. Kar 98 var oğlum, oha. Bu ne? Migrant. Gerek yok bunlara ya. Şimdi videolar biraz geç geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. 10-11 gibi geliyor. Bu saatlerde müsait oluyorum. Okul, iş güç, dersler bu kadar oluyor. Zaten izlenmiyor videolar, o yüzden ben de sadece atıyorum yani. 4 izlenmeye geçmiyor. Spin diyelim, bakalım ne çıkacak. 150. Oo, çok büyük bir şey çıktı ya. Çok büyük bir meblağ çıktı gerçekten. Haydi bakalım, sesim bugün iyice kısık geliyor. Maç yaptık. Hava soğuktu İzmir'de. Bura nere? Aç bakalım. Öl oğlum öl. Bizi uğraştırma. Uy. Kapı kırma animasyonu var lan. Öl. Öl bacım. Ekledik herhalde, aynen. Böyle hackleme mi olur amına? Neyse. Haydi vur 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 vur. Okey. Başardık. Taklaya gelmedik yani en azından.
Geçenki videoda zombiler bizi dövüyordu arkadaşlar. Bu videoda ben zombileri döveceğim. Görecek zombiler. Yarın 3. bölümde gelir. Saat 10 gibi. Bilmiyorum ne zaman atarım ama gece böyle çay içerken izlemeniz için. Bu zamanlarda atıyorum. Görev ver lan bana. Çok sinirlendim. O Brank Elder abim bir şey söyleyecekmiş. Söyle abi, sen bu mekanın sahibi gibi duruyorsun. Korkuyorum senden ha, söyleyeyim. Bir görev yaptık herhalde. Buraya geç ya. İngilizce biliyorsanız burayı durdurup okuyabilirsiniz. Umarım yaşadıklarımızı falan anlatmıştır. Mobizen sen şurada dur. Evet, bu arada Mobizen kullanıyorum. Utanmadan da söylerim. Çünkü çok rahat kullanması. Evet. Kimden görev alacağız ya? Şundan görevimiz var sanki. Tamamlamışız. Oyun da sıkmaya başladı ya. Biz bu oyunu nasıl bitireceğiz? Lafımı geri alıyorum arkadaşlar. Bu oyunu bitiremeyiz biz. Gidelim mi şuraya mı? Buraya gidelim ya. Yani şöyle gidelim. Dolaşıp. Şimdi 3 görev kaldı. Geriye. 15 dakika içinde 3 görev yapmam lazım. Spin diyelim tekrardan. 75 çıktı, güzel. Tamam bak. Zombileri biz döveceğiz bu sefer. Hayırdır zombiler? Bana şekil şukul mu yapıyorsunuz?
Geçenki bölüm bizi dövmüşsünüz zombiler. Öyle duyduk yani. Doğru mu zombiler? Ha, doğru mu? Şş, hayırdır oğlum? Neyse bunları dövdük. Oy oy. Oy oy. Nereye gidiyoruz abi? Abi bizi çadıra götürüyorsun. Nereye götürüyorsun? Evet. Geldik. Ne oldu? Ah! Zombiler yine dövmeye başladı bizi ya. Gıcık oldum ama ne? Ne geliyorsun abi Allah'ın aşkına? Niye geliyorsun? Koş koş koş. Kapıyı kıracağız, dur. Allah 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 Allah. Sık sık sık. Biz niye bu kadar aksiyonluyuz ya bugün? Abi her yerden dövüyorlar bizi. Şurayı kapat. Hah. Lan bir şey aldık da zombi abi dur. Zombi abiler bir durun abiler. Abi vuramıyordu salak ya. Nerede? Ha, dışarıdaymış. Koş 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 koş. Uy, bunu satsak var ya. Ne para eder ha. Siktir git. Mala bak, beni mi yiyeceksin? İkinci görevi de tamamladık. Eve dönelim. Yanlışlıkla Eldar abinin görevini tamamlamışız. Uy, tamam. Şimdi şuna. Bu ne oğlum? Hayır hayır. Dur dur dur. Çık çık. Oh, son anda. Eldar abi batırıyordun bizi ya. Yine oraya gidiyoruz. Düz git oğlum, ne olacak? Her türlü aynı şeyleri yapıyoruz. Şaka şaka. Bilmiyorum. Aynı şeyleri mi yapıyoruz acaba yoksa? Yoksa farklı şeyleri mi yapıyoruz? Aynı şeyleri mi?
150. Uy. Çok iyi. Zombi abiler siz bir ölün ya. Dövüyoruz sizi. Allah. Uzaklaş lan buradan. Bu arada oyunu genel olarak beğendim. Hikayesi çok ağır basmasa da idare ediyor abi. Hani ne? İdare ediyor gibi. Gibi gibi. İdare ediyor da değil, etmiyor da değil. Orta anladım mı hikaye? Grafiksel olarak da güzel. Eğlenceli biraz. Buraya koydularsa buna gireceğizdir abi. Dalak bakak. Aha bu ne? Aha bu ne? Ay kapanı koymuşlar oğlum. Hocam oha ya. Bu ne ya? Bu bir tuzağı var oha. Bu ne oğlum? Bu evi kim yaptı lan böyle? Bu evi kim yaptıysa döveceğim ha onu. Taklaya getireceğiz onu arkadaşlar. Bu ne? Şunu açmama gerek var mı? Yok gibi ama. Açsam mı? Uy. İyi ki kaçmışım ha. Zombi gelse bizi yiyip bitireceği için abi. Abi oha bu ne ya? Biz nereye gideceğiz ki biz? Nereye gideceğimizi söyle oyun. Kafayı yiyeceğim ya. Tamam bu kadarmış ya. Herhalde. Bu kadar. Gidelim Eldar abiye bir şey söyleyelim. Eldar abi bize bu bir tuzağı hazırlamışlar. <laughs> Eldar abi bize bu bir tuzağı hazırlamışlar.
Ender abi ne oldu lan? Yine geldik. Taklaya gelmeyelim oğlum. Hey, iyileştirdi bu bizi. Okey. Uy. Kar 98. Tabii de Kar 98 abi bunun haddi hesabı var mı sizce ya? Kar 98 mi pompalı mı sorusuna pompalıyan velidin tekidir yani buraya. Hadi bakalım. Devam edelim. Eldar abi nerede ya? Eldar abi bizi dövdüler, sen neredesin? Burada götünü yaymış yatıyorsun abi. Yani, ya sevmezsen sevme git ya. Görevi de yaparız. Sonra da bitiririz. Şu bizim kar ne yapıyor ya? Ekstra bir görev daha yapacağım varsa ama dur. Bakayım. Mesela olursa bir görev daha yaparım. Ekstra. Tamam hadi gidelim bakalım. Üf, arkadaşlar nefes sesim gelmiş ilk videoda. O yüzden ikinci videoda sesimi çok açtım. Bu sefer oyunun sesini çok açtım. Bu sefer de şey olmuş. Benim sesi falan çok gelmiş. Ben ne yapayım ya? Allah Allah. Nefes sesimin gelmemesi daha iyidir ha. Rahatsız edicidir. Sesimi duymayın daha iyi. Bu ne oğlum, kendimizi öldürüyoruz ya. Hiç arıca falan bilinmiyor mu bu oyun? Bu oyun ne kadar nalet bir oyunmuş. Kolay bir araç mekanı yapsalardı bile güzel olabilirdi. Belki vardır. Emin de değilim şimdi, dur. Boşu boşuna sövmeyek. Ölsen bir zombi abi. Sen de ol zombi abi. Bir dakika. Kafana yersin mermiyi. Allah sen. Tamamdır. Taklaya gelmedik. Buna geçen bölüm böyle bir yere girmiştik sanki. Bir dakika. Ben şunu alayım. Bir kendime Walking Dead'in Minecraft haliyle karışımı bir oyunda buldum. Walking Dead ve Minecraft karışımı bir oyun yapmışlar ya. Filmle oyunu karıştırmışlar. Bu ne? Bu oyunun inceleme videosu kanala gelir. Oha lan. Kendi kafamdan video fikri ürettim ya. Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Yani bu zamanlarda böyle oyunlar tutmaz abi yani. Tutsa bile yani ne kadar tutar? Bir yere kadar. Kendi kendini beslersin. Yani çok da bok başaramaz. Daha iyi, daha büyük yapımlar veya firmaların yaptığı oyunları seni ezer geçer abi. Tamamdır. Görev tamamladık. Ben bir sonraki videoyu saklayayım bu düşüncelerimi. Yarınki videonun konusu bu olacak çünkü. Evet, bir görev daha var mı? Bir görevcik daha yapalım. 20 dakika olursa bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çok sessiz ya, yeter. Dediğim gibi arkadaşlar, yarın beleş konu bulduk. <laughs> Abi hayır hayır. Dok gelme dok. Zombi niye geliyor? Bak motorla geliyoruz ha buralara. Ya çadırın içinde falan mı ya? Çadır mı kaya mı? Kayaymış. Aa, kuyu koydularsa burada kuyuyla alakalı bir şey vardır. Veya olmasa bile şu binanın içindedir. Buraya girilmiyor bile ya. Bina dedim, kulübe kulübe. Binalara girelim. Bu bir dizayn yok değil mi yine? Oğlum oyunda eğilme bile yok ya. Bu oyunu biraz daha kaliteli yapsalarmış yani. Çok kolaya kaçmışlar. Korktum ya. Bu ne abi, korktum. Git ya. Abla bir dur be abla. Ne anlatıyorum be abla. Gözünü seveyim be abi. Kaç abi, bu binada bir şey yok gibi duruyor. Ne yapacağız? Şimdi gidelim. Bu videoda 5 yılda yüklenecek ya.
Aha. Ne diyorsun oğlum? Bir şeyler diyor ama neyse. Aha. Oyun bitmez çünkü. Bir sürü görev yapak da videolarda. Abi yeter ya, dur be. Zombi abla bir sal beni. Ya. Dursanız oğlum. Şunu al. Sadece onu alıyormuşuz. GTA 4 kasmazsa bilgisayarımda belki GTA 4 videosu gelir ama büyük ihtimalle ya açılmayacak ya da kasacak arkadaşlar. Çok güzel bir oyunmuş, öyle diyorlar. Bu aralar öyle duyurular alıyorum yani. İzlediğim videolarda falan. Bu ne oğlum, sen nasıl bir şeysin? İnekle insan karışımı bir şey var ya. Allah'ım yarabbim ya sabır ya. Çıldırır şu zombiler. Zombiler ticareti. Ne yaptın oğlum buraya ya? Batırdık burayı. 20 dakikayı geçti oğlum bu video. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler yazsın, onların kanalına abone olacağım. Yeter ki sonuna kadar izlesinler. Ben kendi videomu sonuna kadar izliyorum tabii, mecburum. Bakıyorum hata var mı diye bir yerde. O yüzden izliyorum. Yoksa ben kendi videolarımı asla izlemem. <laughs> Kendi rezilliğimi izlemem açıkçası. Haydi bakalım. Videomuzu da sonlandıralım. 5 mi 4 mü 4-5 tane görev yaptık. Zaten 4 görev yapacaktık her bölüm. Video dışında görev yapmayacağım. Merak etmeyin. Çok <laughs> meraklı olduğum bir oyun da değil. Güzel yani ama güzel. Yeni görevi yarın alırız. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.